İnşallah olmuştur. Ses bir iki. <clears throat> Deneme. Ne kadar ışık geliyor ya. Of. Allah'ım ya. Kasıyor mu lan yine? Yok kasmıyor galiba. Şimdi bakacağım ama. Bunu dövüşüyoruz mu? Ha, oturuyormuş. Bayılttı mı lan bizi o? Dayı ya gerçekten mi? Lan vursana. Salak karı. Ya bağırma sen de. Gel. Oğlum tek attı ya. Oğlum öldüm ya ben. Oğlum, bu kim amına koyayım? Bunlar kim lan? Oğlum iyi kapı açılmış. Hadi gidelim. Yaşasın özgürlük. Bu tarafa gideceğim bilmiyorum. Burada bir şey var mı? Yok galiba. Neyse. <clears throat> Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Merhaba abi. Tamam dayı. <clears throat> Hiçbir şey anlamadım. Yok dikkat etmedim. Ya dayı bir siktir git amına koyayım ya. Al. Al. Hmm. Adam. Oh shit. Neyi vardı ki alsam mı? Ben kendi envanterime bakacaktım ya. Kıyafetlerim vardı benim. İyi mi? Bakayım. Ee, Müzik kullanamıyorum ben bunu. Oh shit. Taktım ben bunu. Taktım mı ya? Aa, taktım ya lan. Dur şeye bak. Parlıyorum lan. Oha. Ama ben kafama niye bir şey takamıyorum? Kerim ha. Oğlum fenaymış lan. Eyvah eyvah. Aynı yere geldim yine. Ya bu tarz oyunlarda beni bayıyor ya. Oraya git bunu bul. O amelelik yap. Aşağı yukarı koşuyorum. Bu kim lan? Sağ ol abla. <clears throat> Dayı hangi şat buramı? Alt diyor ha. O ne oğlum? Bu neymiş? Neymiş oğlum böyle bu? Bu neymiş? Bir daha yap bakayım. Oha. Bir de bunun sollusunu yap. İyiymiş. Beğendim. Dayı seni kurtarabiliyoruz ya. Ölmüş galiba. <clears throat> Yapacak bir şey yok. Aa bana vurdu. İyi neye bak. Al sana bir de ben böyle vur. Evet ben buradan gelmiştim. Salak gibi yine buraya geldim. Nasıl geldim bilmiyorum. Koş hadi koş. Orada büyük ihtimal skill atarken yönümü şaşırdım. Ha okey. Deneyelim hemen. Oha nasıl ya? Oha oğlum adam oha. Tamam dur dur bekle dayı. Halledeceğim ben seni. Kaç kaç kaç. Öldü mü? Ha iyi bari. Ya kimle vs atacağız yine ya? Merhabalar. Kolay gelsin. Kaç. Kaç kaç kaç. Dodge at dodge. Oo ne vurdum lan? Ya gerçekten öldüm mü ya? O kadar vurdum ben lan. Ya hayır arkadaşlar oyun böyle. Hani daha çok eğlenceli bölümler gelecek. Ben sıkıldım şu an. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.